Şimdi bir yandan da altın ve gümüş fiyatlarını takip ediyoruz. Salı günü gerilemişti. Bugün biraz yukarı doğru çevrildi başı. Ons altın fiyatı %0,5 artışla 5058 dolardan güne başladı. Gram altın 7465 ama galiba şu saatlerde biraz daha geride, her an fiyatlar oynak. Onun için net bir rakam veremiyorum size. Altının kilogram fiyatları ithalat kotaları nedeniyle Türkiye'de yurt dışına göre daha pahalı. Bu fark geçtiğimiz hafta 12 bin dolara çıkarak rekor düzeye ulaşmıştı. Kısmen geriledi. Altının kilogramı şu anda Türkiye'de 8 bin dolar daha pahalı. Bu ne demek biliyor musunuz? Yurt dışından kilo ile altın alıp bunu Türkiye'de satanlar kilo başına 8 bin dolar havadan kar elde ediyorlar.
Altın uluslararası rakamlara bakıldığında daha ucuz, iç piyasada ise pahalı. Son günlerde bu makas daha da açılmıştı. Neyse ki frene basıldı. Altın ithalatında uygulanan kota nedeniyle piyasada altına talep de patlayınca geçtiğimiz hafta yurt içi ile yurt dışı arasında makas açılmıştı. Yani kuyumcularda altın fiyatı dışarıya göre daha pahalıydı. Aslında bu makas her zaman olsa da bu defa tarihi farklar görüldü. Yurt dışı ile yurt içi arası fiyat makası rekor düzeyde açılmıştı. Kuyumcularda 1 kilogram altının fiyatı dış piyasaya göre 12 bin dolar daha pahalıydı. Makasın TL karşılığı ise 522 bin liranın üstünde. Neyse ki piyasada tarihi fark kapanmaya başladı. Kuyumcularda 1 kilogram altının dışarıya göre fiyat farkı 8 bin dolar seviyesine geldi. Piyasalarda gözler son günlerde sürekli hem altın hem de gümüşte. ABD'den gelen verilere göre Aralık ayı perakende satışları duraksadı. Ardından hazine tahvil getirileri geriledi. İşte tüm bunlar değerli metallere alımı getirdi. Altın ve gümüş güçlendi. Ons altın %0,5 yükselişle 5058 dolardan güne başladı. Gram altın günü 7465 lira seviyesinden açtı. Çeyrek altın 12.179 lira, yarım altın 24.370 lira ile işlem görmeye başladı. Önceki seansta %3'ün üzerinde değer kaybeden spot gümüş ise %2,2 toparlanarak ons başına 82,43 dolara ulaştı.